Bir şey daha var. Siz bir kitap yazarsanız, siz bir muhatap kitle kabul edersiniz baştan.
Evet. Tabii tabii. Ona göre.
Dersiniz ki ben ilahiyatçıyım. İlahiyatçılar için ya da ilahiyat bilgisine ihtiyaç duyanlar için bir kitap yazacağım.
Evet.
Yazdığınız, kullandığınız kelimeler, uslubunuz, kitabınız belli bir seviyedendir.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Yani o hedeflediğiniz seviyeden daha aşağısı çok anlayamaz. Daha yukarısında da basit gelir.
Basit gelir, doğru.
Şimdi bu kitabın mucizeliğinin bir yönünü o olarak düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Bu herkese mektup olarak yazılmış, mesaj olarak ve iyice anlamaz geri zekalı olmadıktan sonra dahiye kadar herkese hitap ediyor. Ben nasıl bir kitap yazarım da herkese hitap eder bu ya? Mümkün mü ya? Her kademeye.
Hiçbir imkanı yok. İhtimali yok.
Başka bir şey, başka bir zararımız. Bilinç oluşmadığı için, bilgi eksikliğimiz olduğu için. Ve hatta bizi sen anlamazsın, okuma, dinden çıkarsın. Halbuki dine girebilmem için bu kitabı anlamam lazım.
Kesinlikle.
Okursan, anlamak için okursan, bak sevap için, ölü için, ağlamak için değil de anlamak için okursan kafir olursun, dinden çıkarsın, inkarcı olursun, saparsın, sapıtırsın, sapık olursun diye korkuttukları ve beni kitaba yaklaştırmadıkları bir psikoloji içinde ben okuduğum sureleri de bilmeyeceğim.
Evet.
70 sene namaz kılacağım ya da neyse 50 sene ve ben bilmeden okuyacağım.